Aferin benim kızıma. Ya emzir emzir bırak. Dur kızım kalkma. Emzir hadi emzir. Emzir yavrularını. Hadi kızım emzir tamam. Hadi emzir. Hadi kızım. Bak bekliyorlar hadi. Hadi kızım emzir. Hadi. Aferin benim kızım. Aferin. Hadi bekliyorlar bak. Hadi bebeğim. Hadi karnın doydu. Mamanı yedin. Mamanı yedin. Hadi. Hadi emzir yavrularını. Bak bekliyorlar hadi anne diye. Hadi aferin kızım. Aferin benim kızım. Hadi bakalım. Tatlışlar. Bir tanesi annesine benziyor. 4 tane değil mi? Aferin benim kızım. Hadi kızım. Hadi emzir yavrum. Hadi. Hadi emzir. Aferin benim kızım. Alttan birisi emiyor herhalde. Göremiyorum ki. Yat bakalım. Yat hadi. Hadi yat. Kızım. Sarışın. Tipe bak tipe tipe. Allah'ım yarabbim. Alttan birisi emiyor. Göremiyorum bunu. Şuradan bak bak. Birisi emiyor herhalde alttan. Bakayım. Hı? Yakaladım herhalde emdiğini. Kızım. Vallahi alttan birisi emiyor. Öyle öyle emiyor ki bak bak bak. Bak bak bak. Dur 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 altta bak bak bak. Uyana bak uyana. Hiç ayak demiyor vallahi. Dur. Sarışın. Bak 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 görüyor musun altta? Bak. Bak uyana bak uyana. Vallahi altta nasıl tutmuş memeyi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bak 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 bak. Bak sarışına bak sen. Vay çakal vay. Nasıl emiyor? Gördün mü? Bir de şuradan bakalım dur. Evet bak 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 bak. Bak çakala bak nasıl emiyor bak. Sarışın. Hadi diğerlerini de emzir kızım haydi. Hadi diğerlerini de emzir hadi. Heh. Aferin hadi. Heh. <clears throat> Aferin kızım hadi. Hadi emzir kızım. Sarışın. Hadi. Diğerlerini de emzirsene. Hadi kızım.